Ee, kuvvacılar nerede?
Gelirler şimdi. Hadi siz gidin, beklerim ben.
Olmaz. Birlikte geldik, birlikte bekleyeceğiz.
Yahu olur mu öyle şey? Benim yolum İzmir'e, sizinki Manisa'ya.
Menziller ayrı ama yolumuz aynı hemşire.
Yunan geliyor.
Yunan geliyor.
Yunan geliyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tamam, bir şey yapmayacağız. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Sakin olun, sakın bir şey belli etmeyin.
İlaçları bulurlarsa ne yapacağız?
Olmayacak öyle bir şey. Diklenmeyin sakın, tamam mı? Haydi bismillah.
Küçük Asya'ya geldiğimden beri çok tuhaf şeyler gördüm ama uzak bir kıyıda bir grup kadını ilk kez görüyorum.
Biz Ege'nin köylerindeniz. İzmir'e sığınmaya geldik.
Simirle limanına çıksaydınız o zaman daha kolay olurdu. Ne yapacaksınız? Yürüyecek misiniz? Yoksa biz mi sizi bırakalım? Arayın tekneyi.
Komutanım, bırakalım gitsinler.
Sen ne saçmalıyorsun Spiro?
Sıradan köylü kadınlar komutanım.
Savaşta sıradan kimse olmaz Spiro. Bunu kafana sok. Bugün suçlu değillerse yarın suç işlerler. Çekil. Buldunuz mu bir şey? Burada bir şey yok teğmenim. Kutular var. Kutuda ne var? Bir sürü ilaç var. Kimin için bu ilaçlar?
Bizim ilaçlardan haberimiz yok.
Haberiniz yok.
Yok.
Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Siz beni geri zekalı mı sandınız? Dizin hepsini şuraya.
Biz bir şey yapmadık.
Bir şey yapmadık ki.
Biz evimize gidiyorduk. Tamam yavaş itmeyin, bebek var kucağımda.
Aşağı aşağı. Yürü, çek, yürü aşağı, çek. Otur. Çek, otur. Çek. Eğin kafanızı. Başını kaldıranı o çok sevdiği cennetine yollarım.
Komutanım yüzbaşı geliyor.
Evet Teğmen. Kim bu hanımlar?
Teknelerinde bir tabura yetecek kadar ilaç var yüzbaşım.
O zaman ilaçlar tabura gidiyordur. Evet hanımlar. Tatlı tatlı anlatın bakalım. İlaçları nereden aldınız? Nereye götürüyorsunuz? E?
Bizim ilaçlardan falan haberimiz yok. Bırakın bizi gidelim.
En çok bu hanımın sesi çıkıyor galiba.
Evet yüzbaşım.
Şaşırmadım. Aralarında en güzeli bu. Tecrübelerime göre güzel kadınlar çok ses çıkarırlar. Alın bebeğini. Bunun dersini ben vereceğim.
Bırak bebeğimi, gebertirim, öldürürüm seni. Bırak bebeğimi. Bırak bebeğimi.
Sakin olun generalim. Hastanedesiniz.
İyi misiniz?
İyiyim ben. Yapacak işlerim var benim.
Ciddi yaralar almışsınız. Sonrasında travmanızı tetikleyecek bir şey mi yaşadınız?
Çok değer verdiği birini kaybetti.
Generalim, geçmişle aranıza bir perde çekmeye çalışın.
O kadar kolay olmadığını tahmin edersiniz.
Kolay olmadığının ben de farkındayım. Ama vazifenize devam etmek istiyorsanız yapmak zorundasınız.
Ne olursunuz bırakın!
Mevzu nedir asker?
Birliğe katılmakta direniyor komutanım.
Bırak! Hiçbir yere gitmeyeceğim. Götüremezsiniz.
O silahtaki mermiler seni kurtarmaya yetmez evladım.
Bir tane mermi yeter. Ha?
Sen askerliği hiç sevmemişsin. Adı ne senin? Adı ne bu askerin?
Spiros efendim.
Spiro.
Tanrı tüm askerlerin belasını versin.
Sen askerliği hakikaten sevmemişsin. Dersinde çalışmamışsın. Bak silahın emniyete kapalı.
No, bırakın, bırakın. Lütfen bırakın. Bırak!
Bırak, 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 bırak.
Bırakın. Bırakın, ne olur bırakın, ne olur bırakın.
Oğlum geçti, geçti. Hadi kalk. Hadi şş, kendine gel. Kendine gel. Geçti, geçti. Canını kıymana sebep her neyse geçti.
Geçmedi general. Geçmeyecek. Biz savaşı yönetmiyoruz general. Savaş bizi yönetiyor. Hepimizi yavaş, yavaş yavaş öldürüyor general. Önce burayı, sonra en son burayı. Lütfen, lütfen bırakın.
Canını yakmayın. Yavaş.
Ben halletmedim. Lütfen, lütfen bırak. Bırakın beni. Bırakın beni. Lütfen bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.